Ben gurme olduğumu düşünüyorum.
Güneş gözlüğü takmak istiyorum.
Hiç güzel değil, iğrenç bence de. Dürüst konuşuyorum.
Yılın lezzeti ödülü almış bu.
Kızın yanında Americano içemiyor musunuz?
<laughs> Bastım.
Artık içebiliyorsunuz. Evet.
Siyaset meydanı ama değil mi? Selam arkadaşlar, nasılsınız? Görmüş olduğunuz gibi abur cubur videosu çekiyorum. Daha doğrusu Fransız atıştırmalıkları videosu. Zaten videonun başlığından da görmüştünüz.
Telefondan kameraya geçmiş de.
<laughs> Evet.
Kamera biraz işte ciddiye bindirinince bir samimiyet gitti tabii.
Arkadaşlar bir tık profesyonelleştik mi sence?
Bir de arkadan yani böyle bir ışık gelince. Hani görmüyorum hiçbir şey şu.
Gerçekten.
Güneş gözlüğü takmak istiyorum.
Şimdi şöyle bir konseptimiz var. Önce sen seçeceksin bir tane, sonra ben seçeceğim falan.
Taş kağıt makas oynayalım. Zaten bu kanalın konsepti artık yeme içme oldu. Öncelikle ben bir şey söyleyeyim. Şunu hiç merak etmiyorum. Ben jelibonu sevmiyorum zaten.
<laughs>
Hani onun dışında.
Peki Fransız atıştırmalık
<laughs>
ne diyorsun da bunu?
Ama ben bunu çok merak ediyordum, biliyorsunuz.
Ben de çok merak ediyordum, o yüzden aldım.
Mr. Beast çok izlerim yani. Çok izlerim.
Hani o kadar saçma ki yani. Tamam, ben bundan başlamak istiyorum çünkü bunu pek <laughs> merak etmiyorum.
Aa, ben çok merak ediyorum.
Merak ettiklerimi biraz daha sona saklamak istiyorum.
Ne bu? Bir saniye, ben şimdi hemen sana ne olduğunu söylüyorum bunun.
Paketini de göster. Getirmezsin değil mi?
Tamam, bu bisküvi, tamam mı? Ama Fransız bisküvisi benim anladığım kadarıyla. Üstünde çikolata var ama tuzlu bir şey normalde. Bak böyle çıkacak, görürsün.
Tuzlu mu? Oha, tuzlu olduğunu nasıl anladın?
Ben anlarım. Tuz.
Kocaman tuz parçaları var <laughs> olduğu için. Ama tatlı gibi durmuyor. Bunu bu arada hiçbir fikrim yok.
Tamam, zaten tatlı bir şey.
Sadece Fransız bayrağı var diye aldım.
Tamam hadi. Ben çok heyecanlandım galiba.
<laughs> Ben de. Öncekini yiyecek.
Bu akşamki tatlımı yiyemedim.
Bakın bu şekilde bir yapısı var.
Of ya.
Doğru bildim. Asla böyle bir şey beklemiyordum.
Ben böyle bir şey bekledim. Dışı tuzlu, üstünde çikolata vardı.
Bu arada tuzlu değil.
Tuzlu, tuzlu dediğim tatlı bir...
Şeker.
Hayır, tatlı kurabiye değil dışı.
Ha evet, tatlı kurabiye değil.
Hiç güzel değil, iğrenç bence de. Dürüst konuşuyorum. <laughs> Bayağı kötü bu arada. Ama yiyeceğim.
Ya hepsi kötü çıkarsa?
Şu muhteşem bir şey olacak bence.
<laughs> Bence de. Otobüs firmalarında hani dağıtılan o kraker mi, bisküvi mi, çikolatası, çikolata, yani çikolataya dair hiçbir tat almıyorsunuz.
Tuzlu şeyle şekerli şey birleştirdiklerinde kötü oluyor. Yapmayın. Ben bunu seçmem hiçbir türlü tercih edeceğim bir şey değil. Arkadaşım uzatsa almam.
Tamam, buna 10 üzerinden kaç veriyorsun?
2.
Dürüst ki de değil.
Abla hiçbir vasfı yok. <laughs> Tam 2 yani.
Bu arada ben 10 üzerinden 5 veriyorum.
Bak. Bunu çok merak ediyorum.
Bunu ben de çok merak ediyorum. Tekte de kötü kokuyor.
Çok kötü.
Güzel.
<laughs> Ama ben bunu yerim ama.
Kafam gitti. Çok kötü kokuyor.
Beğendin mi?
Köy peyniri. Değil mi? Köy peyniri.
Bu bayağı Fransız peyniri cipsi.
Bence bu bizim Türkiye'deki bir cipse benzemiyor. Yani hangi cipse benzetebilirsin bunu mesela? Az öncekini bir şeye benzettim ama bunu benzetemiyorum. Az öncekine 5 verdim. Bence bu 2. Benim için 2.
6.
Gerçekten mi?
Ben size olurunu söyleyeyim, 6.
Ama bunu mesela marketten alır mısın burada olsa?
Alırım tabii ki.
Burada alıp yer misin? Ama mideni yakar ki bu senin.
Hani bu benim ilk seçeceğim o cips değildir ama mesela böyle cips alışverişine gitmişizdir. Cips alışverişi. Şey yaparım yani. Aa, bunun tadı hani güzeldi. Uzun zamandır da yemiyorum, alalım.
Ciddi misin? Çok kötü şeyler yiyoruz ikidir. O yüzden şunu seçiyorum.
Yemiş. Çünkü yemiş.
Ama çok merak ettim. Bakar mısınız? Paketi çok güzel değil mi? Ben bunun hepsinin tek tek olduğunu bilmiyordum. Bakın açtığınızda böyle tek tek çıkıyor.
Çok kötü kokuyor bu arada üzerindeki. Aa, çilek değilmiş.
Frambuazlı. Ben bunu beğendim bu arada. Beğenmedin mi? Bu yediğimiz üçünden bence en güzeli bu. Cips mi?
Hı hı. Hani normalde marketten aldığınız reçeller çok tatlı güzel olur.
Frambuaz reçeli tamam.
Çünkü tatlandırıcı olur ya içinde. Bu çok sağlıklı tadı veriyor.
Bu bizim alışık olduğumuz bir tat.
Düşüneyim bakayım, girer alır mıyım bundan? Almam ya.
Almaz mısın? Ben bunu alırım kesinlikle.
Canım bunu çekmez.
Şu üçünden en çok bunu sevdim.
6.
Ben buna 7 veriyorum ve mesela evde olsa yerim sürekli. Marketten de alırım yani, öyle bir şey.
Ben normalde bunu seçmek istiyorum ama bunu en sona saklamak istiyorum. Bunu en çok merak ediyorum. Bence bu çok güzel çıkacak bu arada.
Bence de, ben de onun çok güzel çıkacağını düşünüyorum.
Şimdi açıyorum.
Bu güzel gözüküyor. Arkasını da göstersene. Bunda da yine Fransız bayrağı var diye aldım. Bundan bir ümidim var senin. Var mı?
Var. Ben bunu çok merak ediyorum.
Aa, çok güzel koku geliyor.
Bisküvisini çok merak ediyorum.
Meryem kokla.
Hele şükür güzel kokan bir şey.
Çok güzel kokuyor. Şu şekilde. Bu ne? Ama ben bunu gofret bunun tadı bu arada güzel ama şaşırttı beni. Ben gofret gibi bekliyordum.
Çok güzel.
Ama güzelmiş bu.
Çikolatası da çok güzel.
Aynen, çikolatası çok güzel. Çikolatası çok güzel. Bu arada yediğimiz diğer şeylere göre en kaliteli bunun tadı duruyordu değil mi? O çok...
Çünkü içindeki bisküvinin tadı güzel. Bayağı.
Evet, bayağı güzel. Ve çok dökülüyor. Tamam, bunu koysak mı artık?
Bitti zaten.
Buna puan verelim.
9.
Ben de 9 diyorum. Şimdi bana çok çikolatalı geldi ama hep de çikolatalar ve tuzlular kaldı. Bir tane daha çikolata deneyelim mi?
Sen seçiyorsun zaten.
Bunu çok denemek istiyorum ama bunu sona bırakacağım. Ve bunu denemek istiyorum.
Tamam. Bu Fransa'ya özel bir şey değil de.
Evet. Ama orada markette görmüşken almak istedim.
Biz bunu neredeydik ya?
Biz bunu da yedik ama biz Peanutlısını yemedik.
Ben peanutlısını yemedim. Ama nerede yediğimi hatırlamıyorum.
Bir yere giderken yolda yedik galiba. Ama biraz eriyik ya şu an.
Tamam hadi gel. Abi bu adam bu işi yapıyor.
Çok güzel.
Bu adam ne yapsa çok iyi yapıyor ya.
Çok güzel. Bizim seninle bunun çikolatasını önceki yediğimiz bu kadar güzel değildi. Sadeydi o sanki.
Evet.
Bu çok güzelmiş.
Bir de ben çikolatayı böyle erimiş severim. Ben normal kendim de aldığımda böyle eritip yerim.
Arkadaşlar küçük bir mola vermiştik. Çünkü mide fesatı geçireceğimizi <laughs> düşündük yediklerimizden dolayı.
Emin miyiz?
Eminim. Ay çatlamak üzereyim şu an. Aslında görünüşte çok az gözüküyordu.
Bunu seçelim.
Şu an inşallah ekşilidir çünkü şu an şekerim çıktı yani.
Ekşili mi bu?
<laughs> Şekerim çıktı.
Ha, ben jelibon hiç sevmem ama bu çok tatlı görünüyor.
Gerçekten mi?
Evet, hiç böyle.
Ben bunun tipine göre aldım. Bir de hep böyle çikolata gofret aldığımı düşünüp bir de farklılık olsun jelibon olsun diyerek aldım yani. Belki Türkiye'de de yoktur ya. Türkiye'de yok dedim çünkü ChatGPT ile yine konuştum.
Aa, güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor.
Aa çok güzel kokuyor.
Full kanserojen madde içeren bir jelibonumuz var.
Şöyle gösterelim.
Güzel.
Çok güzel.
Çok zararlı hissettiriyor.
Normal hayatta jelibon yiyen birisi değilim ama jelibon yiyecek olsam bu jelibonu kesin alırım.
Evet, ben de jelibon yiyecek olsam kesin bunu alırım. Çok güzel tadı.
Çünkü ekşilik var.
Tadı çok güzel.
Çok güzel bir jelibon.
Daha yemeyeceğim ama. Bir tane daha mı?
Çok güzel. 10 üzerinden jelibon kategorisinde 10. Çünkü kesinlikle şu ana kadar yediğim en iyi jelibon bence bu benim.
Hı.
Ama genel atıştırmalık kategorisinde 10 üzerinden 6. Sence?
8.
Ya evet 8'i var. Aynen 8 var ama ben jelibon yemediğim için 6'ya düştüm.
Ben jelibon yemem ama bu güzelmiş.
Ama evet bu çok güzelmiş ve benim yediğim en iyi jelibon bu bence. <laughs> Ben seçiyorum. Bunun peki bu kalın çikolatası. Bunu bu arada Carrefour'dan aldım, Fransa'daki. Bunu almamın sebebi evet.
Evet, Carrefour var üzerinde.
Şurada şöyle bir damgası var. Bakın 2025'in en iyi ne yazıyor? Fransızca yazıyor ki anlamadım. 2025.
Ben çok iyi Fransızca bilirim.
Dur ChatGPT'ye sorayım hemen ne diyor diye.
Üzerindeki bütün yazıları bize okusun. Bu sütlü bir çikolata değil. Bunun içindeki şey bence ne biliyor musun?
Bitter mi? Bu Carrefour'un premium serisi bitter çikolataymış. İçi de tuzlu ve pretzel parçaları varmış. 2025 yılın lezzeti ödülü almış bu. Fransa'da. Fransa'da 1000 tane güzel şey var. Ve bu mu almış Fransa'nın <laughs> ödülünü?
Bayağı çikolata. Çok iyi çikolata. Bitter çikolatadan nefret ederim ama harika bir çikolata. Şu içindeki ne biliyor musunuz? Şu içindeki nasıl göstereceğim?
Çok güzel.
Şuradan anlayacaksınız ne olduğunu. Tuzlu yuvarlak. Aynen. Şu var ya. O.
Ben genel olarak bitter çikolata tercih etmem ama bu çok güzelmiş. Boğaz yakan acısı.
Kaliteli bir bitter çikolata.
Tuzlu parçalar var ama bu çikolatayı çok beğendim.
Çok güzel.
Bunu çok beğendim. Buna 10 üzerinden kaç veriyorsun?
7.
Ben 8.
Ben bunu açmak istiyorum.
Küçük bir su molası.
Bunu merak ediyorum.
Onu mu? Bunu en sona mı bırakacağız yani?
Deniz tuzu.
Bu da bunun paketini göstermedim. Çok mu kötü? <laughs>
Hayır, çok güzel.
Şunun paketine bakın arkadaşlar.
De tuz tutuyor.
Biraz paketinden sağlıklı cips vibe'ı veriyor bana. Bir şunu da ChatGPT'ye atabilir miyim? Neymiş bu? Belki bu cips değil de ne bileyim nohut cipsi, bir şey cipsi falan diyor ya.
Siyah biber var üzerinde diyor. Bünyeme çok fazla geldi bu kadar abur.
Bana da kusmak üzereyim. Bu arada bu İngiliz Premium Cips markasıymış. Deniz tuzu ve karabiberli. Özelliği yavaş pişirilmiş olmasıymış. Sofistike bir tat varmış ChatGPT'nin dedikleri. Klasik ama market cipsi tadından daha kaliteli bir şeyler arayanlar içinmiş. Neyse, sağlıklı bir atıştırmalık değilmiş yani.
İyi. Karabiberli ve deniz tuzu var.
Kokusu kötü bu arada. Kokladın mı? Sanayi yağı kokuyor.
Niye karabiberli cips yaptınız ya? Bir ye, sonra acı tat bırakıyor ağzında. Karabiber tadı bırakıyor.
<laughs> O kadar haklı bir soru ki. Neden karabiberli cips yaptınız?
Bayağı güzel bence.
Türkiye'de karabiberli cips var mı? Biz mi bilmiyor olabilir miyiz?
Çok boğar bu bir yerden sonra yedikten sonra.
Evet, çok. Ve bence bir şey söyleyeyim mi? Normal cipse göre bir tık daha yağlı geldi bana. Hani bunu yiyince şey oluyorum, ne alaka? Alır mısın marketten?
Alırım. 8 veriyorum.
5 veriyorum.
Güzel bir acı tat bırakıyor. Alışık olduğum bir şey olsa çok severim.
Alışık olmadığımız için mi çok farklı geldi?
Galiba evet.
Hani o karabiber çok yanlışlıkla elinizden tavuklu pilava çok karabiber dökersiniz ya.
Evet. Aa, evet.
Evet, yanlışlıkla o karabiber bir anda dökülür.
Dökersin açılır, evet.
O karabiber tavuk kısmını atın. Pilavın aşırı karabiberlisi. Yoğun karabiber tadı var. Ben anlattıkça soğumam peki.
Evet, ben de şu an 7'ye düşürdüm.
<laughs> Bunu deniyoruz.
Çok şükür. Yani
Sonunda en ümitli olduğum.
bu çok güzel bir şey çıkacak. Bunun kötü çıkma ihtimali 0 zaten.
Bence de. Kesinlikle.
Ben açabilir miyim?
Evet, açabilirsin.
Şurada.
Turistik yerlerde, marketlerde Lu markası yazıyordu. Fransa'ya özgü dediğimde, sorduğumda yani ChatGPT ilk bunu söyledi bana.
Çok az var içinde.
Aa, böyle beklemiyordum ama.
Hadi yiyelim, çok çok merak ediyorum.
Ama paketlemesini böyle beklemiyordum.
Aa, abla bu çok manyak bir şey, ben yiyorum. Budur. Çikolata budur.
Mükemmel. Ya keşke sadece bu, anladın mı? Neden her yerde bunun olduğunu çok iyi anladım biliyor musun?
Çok güzel.
Altındaki bisküvisi bile o kadar güzel ki, değil mi?
Evet. Evet.
Bu tam ne biliyor musunuz? Fransa'dan ya da Paris'ten neredeyseniz Türkiye'ye dönerken götürülecek o çikolata değil mi?
Hani Fransa'da bir teyzeniz oturuyordur ve teyze gelirken bu çikolatayı lütfen bunu getir.
Tamam canım. Teyze lütfen bunu getir.
Hani bu çikolatayı herkes bekler. Ve o Fransa'da yaşayan teyze herkese bunu getirir.
Çikolata budur zaten.
Aynen, kesinlikle.
Ama bunun dış görünüşünden abla belli zaten güzel bir şey çıkacağı.
Saydık.
10.
Öyle değil mi? Bu 10. Bu 10. Bu Türkiye'de olsa sürekli alıp yiyeceğim. Ah, şu an şekerim çıktı bayağı. Senin?
Yumuşak sütlü krema. Dışı düzgün çikolata.
Dışı çıtır petibör bisküvi.
Tatlı krizi için birebir demiş, doğru.
Tekrar Paris'e gidecek olsam dönüşte <coughs> şunu alır dönerim.
Doğru. Hak verdim.
Bu yüzden tekrar Paris'e gideceğim. Kesinlikle ben buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Bu arada çok güzeldi.
Ben de 10 üzerinden 10 veriyorum.
İkimizin de favorisi bu değil mi?
Evet.
Peki ikimizin... Ya, tamam, senin ayrı benim ayrı. En kötüsü. Ben bu diyorum.
Abla hayır ya.
Bir de arkadaşlar son olarak Fransa'dan şu şekilde bir kahve almıştım. Bu da yine böyle Fransa ile alakalı bir şey var diye aldığım bir kahve. Uçakta tabii ki de bu şekli aldım. Şimdi bu kadar tatlı yediğimiz için midemize en iyi gidecek şey büyük ihtimalle bu kahvedir. Ve videonun ilk halindeki enerjimiz, bir de şimdikine bak, öyle değil mi?
Enerji.
Arkadaşlar son olarak kahvelerimizi yaptık. İkimize de americano yaptık. Şu anda şekerimizi ölçülse çok yüksek çıkacağını <laughs> düşünüyorum.
Ha, birazdan baygınlık geçirecek.
Kesinlikle arkadaşlar, bu videoları nasıl çekiyorlarmış? Çok zor değil mi? Bundan daha çok abur cubur yiyorlar ama. Ara ara mı çekiyor?
İnsan gibi yiyince sorun yok. Bir ısırık alırsın, dersin, bırakırsın.
Ama anlayamadık ki. Bir tane ısırıkta anlayabildin mi?
İşte o yüzden gurme değiliz, anladın mı? Gurmeler yiyor bir tane, baktı tak tak.
Ben gurme olduğumu düşünüyorum.
Ben düşünmüyorum.
Çünkü yediklerim düşünüyorsun.
Video sonunda anladım ki şu 40 dakikalık süreçte ben anladım ki gurme olduğumu.
<laughs> Anladım ki ben gurme olduğumu düşünüyorum bu arada.
Normal kahve kokuyor. <laughs> Evet, normal americano kokuyor.
<laughs> Normal americano kokuyor.
Efsane.
Ya <laughs> şu an yalandan uyduruyorsun.
Ya normal kahve işte ya, bilmiyorum, ben öyle çok gurmetik bir insan değilim. Güzelse güzeldir.
Ben bayağı gurmeyim ama.
Bir şey çirkin olmadığı sürece güzeldir. Çok iyi demedim mi?
Oo.
Kötü değil.
Hani bunu içtiğinizde üzülmezsiniz bu kahveyi.
Ama şey böyle, bunu bana verecekler, ben şey demem yani. Ha, oha, Amazon ormanlarından kakaoyu alıp yapmışlar falan.
Aynen.
Yok yani.
Acı bir kahve değil. Americano için yumuşak içimli vibe'ında bir kahve.
Bunu ben Türkiye'de de bulurum.
<laughs>
İçerim yani bunu.
Hani içersiniz.
Abi benim canım evdeki Fransa'dan gelen o harika kahveden çekti, yapmam.
Ama bu <laughs> evet, aynen öyle bir kahve değil.
Bitti, Fransa'ya gitmem gerek, o kahveden alacağım bana. Çok zorlanıyorum falan. Americano içemeyen biri de bunu içebilir.
Çok iyi bir noktaya parmak bas. <laughs>
Bastım. Evet.
Siyaset meydanı ama değil mi?
Çok iyi bir yere değinmişim Meryemciğim.
Çok iyi bir yere değindim biliyor musun?
Bunu da açıklayalım.
Tam olarak bu kahve, şu kahve. Americano içemiyorum, bana acı geliyor diyen herkesin içeceği o kahve.
Herkes vizeye başvurun, Fransa'ya gidin.
<laughs> O kahve.
Neydi bunun markası? Bunu alın, içersiniz. Hani
Hani random bir şekilde aldık bu arada.
kızın yanında Americano içemiyor musunuz?
<laughs> Aynen.
Artık içebiliyorsunuz.
Frappuccino içmenize gerek yok.
Erkekler latte içmenize gerek yok artık. Ama öyle bir şey var yani, o yüzden dedim bunu.
Aynen evet. Hani erkek dediğin Americano içer falan, asla böyle bir şey düşünmüyoruz da. Hani <laughs> hayır bu arada.
Bu arada
Ama böyle krem şantili falan kahvede içmesinler bence.
ben bunun konuyla alakası yok. İsterse boza içsin.
<laughs> Boza.
Boza çok güzel bir şeydir bu arada.
Ben bozadan nefret ederim.
Sen bozadan nefret etmiyorsun. Yalan atma.
Bozadan ben içmiyordum hiç. <laughs>
Nasıl yani?
Ben içmiyordum. Annem koyuyordu, onu geri tezgaha koyuyordum. <laughs>
Annemin içeride var boza al dediği boza senin boza.
Evet o boza hani benim, ben boza sevmem bu arada. Hiç sevmem.
Ama nasıl sevmezsin? Boza bizim geleneğimizdir ya. Gelenek yalnız.
Tamam. <laughs> Yörük oğlan.
Ay üstüme döktüm.
Of, boza sevmiyorum. Ama hani krem şantili kahvede değil.
Ben krem şantili kahve çok severim.
Anladın mı? Sever misin?
Evet.
Tamam, krem şantili kahve vibe'ın var senin.
Nasıl bir vibe o ya? Neye göre?
Benim neyli kahve vibe'ım var?
Çay. <laughs> Yalnız direkt çay. Asla kendime gelemem.
Bu arada matcha sever misin?
Evet.
Ben de matcha çok severim.
Matcha çirkin bir şey değil çünkü.
Bence de aynen. İyi bir yerde içilince matcha çok güzel bir şey bu arada.
Yo, kötü yerde içseniz de güzel.
Ama bence matcha kötü bir yerde kötüdür. Kınadır onun tadı.
Abi kınanın tadını nereden biliyorsunuz?
Kötü maç koklayınca o ağzına gelen.
Rengarenk. Kına koklamadım.
Yeni nesil nereden bilsin? Kına mı kaldı? Eskiden anneannelerimiz yakardı. <laughs> Parmaklarımız. Neyse videoyu kapasak mı?
Bir sonraki video birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz challenge olsun istiyorsanız hemen bu videoya yorum atın.
Aa evet. Olabilir. Arkadaşlar doğru. Birlikte video çekmemizi beğendiniz mi bu arada? Bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim.
Ay istemiyorsanız söyleyin ama, tamam mı?
<laughs> Yo, bence çok güldük, çok eğlendik, çok boş da yaptık bu arada. Yani sonuçta bence abla kardeş arasındaki iletişim uzmanı, pedagog. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Biz çekerken çok eğlendik. Birlikte videolar çekmemizi istiyor musunuz? Bu videoyu beğendiniz mi? Bunu mutlaka yorumlara yazın.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine de beğenmeyi unutmayın.
Bir sonraki video çok güzel bir video olacak.
Ne videosu olacak?
Ama kesin güzeldir.
Eminim güzeldir.
Her videomda öyle söylüyorum. Bir sonraki video çok güzel bir video olacak. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.